Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, İsrail'in Gazze'ye yapacağı herhangi bir büyük kara saldırısı İsrail için bir hata olacaktır, dedi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, İsrail'in Gazze'ye yapacağı herhangi bir büyük kara saldırısı İsrail için bir hata olacaktır, dedi. Macron, dün İsrail ile dayanışma ziyareti gerçekleştirmiş ve İsrail Başbakanı Netanyahu ile görüşmüştü. Son olarak Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile görüşen Macron, bu görüşmede de kara harekatını durdurma düşüncesini teyit etmişti. Sisi, Macron'un Gazze'deki nüfusun zorla göç ettirilmesinin tehlikelerini anladığını da söylemişti. Macron yaptığı açıklamada, İsrail ile Filistin arasındaki çatışmanın ardından bölgesel bir gerilimin önlenmesi çağrısını yineleyerek, kendisine ve diğer batılı ülkelere yöneltilen çifte standart suçlamalarına karşı çıktı. Macron, Fransa'nın çifte standart uygulamadığını ve uluslararası hukukun herkes için geçerli olduğunu vurguladı. Macron, bütün hayatlar eşittir, tüm kurbanlar şefkatimizi ve Orta Doğu'da adil ve sürdürülebilir bir barışa yönelik kalıcı taahhüdümüzü hak ediyor, dedi. Gazze şeridindeki hastanelere yakıt ikmali yapılmasının şart olduğunu söyleyen Macron, yardım malzemelerini taşıyan Fransız Hava Kuvvetleri'ne ait uçağının yarın Mısır'a geleceğini, ardından da önümüzdeki günlerde önemli malzemeleri taşıyan Fransız donanma ait bir geminin kırk sekiz saat içinde Akdeniz'deki Fransız askeri limanı Toulon'dan Mısır'a doğru yola çıkacağını söyledi. İsrail ve Filistin arasında iki devletli bir çözüme ulaşmayı amaçlayan barış görüşmelerinin yeniden başlatılması çağrısını yineleyen Macron, bir fikrin eski olması, geçerliliğini yitirdiği anlamına gelmiyor, dedi.